Doruk, transferde Fenerbahçe nasıl bir hamle yapacak? İzleyicilerimizin merak ettiği konu bu.
Transferin sonlanmasına az bir süre kaldı. beş gün kaldı Fenerbahçe'de. Fenerbahçe'de artık bir altı numara arayışı hepimizin malumu. Bütün taraftarlar, camia, bizler de dahil olmak üzere bu çok merak edilen altı numarayı biz de bekliyoruz. Biz de araştırmalarımızı sürdürüyoruz ama e, tıpkı Dusan Tadic'te olduğu gibi, tıpkı Morelos'un da bir gece geldiği gibi ben altı numara transferinin de bu şekilde gerçekleşeceğine inanıyorum. E, gündeme birçok farklı isim geliyor. E, ama en nihayetinde Fenerbahçe'nin ilgilendiği oyuncuların ben e, bu şahsi hem e, biraz öngörüm hem de biraz bilgimi de katarak şöyle bir yorum yapayım. Gündeme gelmemiş bir isim Fenerbahçe'ye transfer olabilir. Braga'dan Musrati ismi gündemde. İlgilendiği oyuncuların Fenerbahçe'nin çok olduğunu söyleyebilirim. Liste çok kalabalık. Zaten iki ay aşkın bir süredir Fenerbahçe altı numara arayışlarını sürdürüyor. Birçok isim gündeme geldi ama dediğim gibi yavaş yavaş sonlanmaya başlayacak ama Fenerbahçe on beş Eylül'e kesinlikle bir altı numara transferi yapacak. Şimdilik böyle görünüyor. E hatta Crespo'nun Pendikspor'a gitme ihtimali var. Pendik'in orada bir ilgisi var. Eğer ki altı numara transferinde somut bir gelişme olursa Crespo kanadında da bazı gelişmeler olabilir ayrılığa doğru. Biz de takip ediyoruz süreci. Fenerbahçe bu transfer döneminde biraz kabuğuna çekilmiş görünüyor. Sürprizleri yapıyor. Bizi de bazen ters köşeye yöneltebiliyor. O yüzden ben de bazen isim vermekte çekiniyorum.
Bizim sigorta dediğimiz olayı sağlayabilecek bir altı numara arıyorlar. Yani o da ne olur? Stoper özellikli, topla olan ilişkisi iyi olan, top tekniği iyi olan, oyuna girebilen. Hani
İsim olarak anlatır mısın hocam? Süper Lig'de düşünüyorsunuz.
ya şu anda yani o altı numarayı bizim ligde zaten bu, evet, yani onun biraz daha uzun, hava hakimiyeti iyi olan bir oyuncu.
Torreira tarzı bir oyuncu mu?
Bu sezon yaptığı yıldız transferlerle yepyeni bir takım kuran ve hedeflerini Avrupa'da başarı ve Süper Lig'de mutlak şampiyonluk olarak belirleyen Fenerbahçe, iki bin yirmi yirmi bir sezon başında Antalyaspor'dan bir milyon yedi yüz elli bin euroya transfer edilen Nazım Sangare'den kulüp bulmasını istedi. Ancak, Sarı lacivertlilerden aldığı ücretin yarısı bile önerilmeyen oyuncu, ayrılmak istemediğini yönetime iletti. Fenerbahçe'de, toplamda elli maça çıkan Nazım, bu karşılaşmalarda iki gol atarken, beş de asist yaptı. Tecrübeli oyuncunun sözleşmesi, otuz Haziran iki bin yirmi dört tarihinde sona eriyor. Nazım Sangare, altı kez A milli futbol takımımızın formasını da giydi. Oyuncunun güncel piyasa değeri beş yüz bin euro. on beş Eylül'de bitecek transfer dönemine sayılı günler kala Fenerbahçe, çalışmalarını tüm hızıyla sürdürüyor. Sarı lacivertli yönetimin artık en önemli hedefi, kadrosuna yıldız bir altı numara katmak. Bu pozisyon için, gündeme birçok isim gelmiş, fakat yapılan görüşmelerden sonuç alınamamıştı. Fenerbahçe'de rota, daha önce de gündemine gelen Uruguay Ligi ekiplerinden, Liverpool forması giyen yirmi yaşındaki ön libero Fabricio Diaz'a döndü. Yönetimin yeniden harekete geçtiği ve Uruguaylı genç futbolcunun kulübü ile temaslara başladığı belirtildi.
Genç oyuncu için kulübüne, bonuslarla birlikte on milyon euro öneren Sarı Lacivertliler, Uruguay ekibinden gelecek cevabı bekliyor. Bu transfere teknik direktör İsmail Kartal'ın da onay verdiği ve iyi bir alternatif olduğunu dile getirdiği ifade edildi. Oyuncunun güncel piyasa değeri, altı milyon euro olduğu ve Uruguay ekibi Liverpool ile iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesinin bulunduğu belirtiliyor. İkili mücadelelerdeki hırsı ve top tekniğiyle dikkat çeken Uruguaylı Diaz, altyapısından yetiştiği Liverpool ile yüz yirmi iki maçta görev aldı. yirmi yaşındaki futbolcu söz konusu karşılaşmalarda beş gol ve yedi asistlik performans sergiledi. Bu sezon üç kulvarda mücadele edecek Kanarya, özellikle Süper Lig'de çıkış yapan futbolcuları yakın takibe almıştı. Bu doğrultuda Sarı Lacivertlilerin gündemine sürpriz bir yıldız geldi. Yönetimin, Galatasaray'ın eski futbolcusunu gündemine aldığı iddia edildi. Bu transferde hedef, sekiz artı üç kuralı nedeniyle yerli oyuncu havuzunu güçlendirmek. Yönetimin bu hamleyi zor olarak görse de, temaslara başladığı öne sürülen futbolcu, Adana Demirspor forması giyen Emre Akbaba. Sarı lacivertlilerin, yıldız orta saha için henüz resmi teklif yapmadığı belirtilirken, otuz yaşındaki futbolcu için kalan günlerde, bir hamle yapmayı düşündüğü iddia edildi. Emre'nin Adana ekibinde mutlu olduğu, ancak Fenerbahçe'ye, hayır, demeyeceği belirtildi. Öte yandan, Adana Demirspor yönetiminin, ilk etapta Emre Akbaba'yı göndermeye sıcak bakmadığı aktarılsa da, iyi bir bonservis getirisi olması durumunda, gelen teklifi kabul edebileceği vurgulandı. Emre Akbaba iki bin on sekiz iki bin yirmi bir yılları arasında sarı kırmızılı formayı giymişti. beş yüz bin euro bonservis bedeli karşılığında Adana Demirspor'a transfer olan Emre, bu sezon Adana Demirspor'da dokuz maça çıkarken, bir gol attı. Emre Akbaba geçen sezon ise otuz üç karşılaşmada forma giymiş ve yedi gol atıp, dört de asist yapmıştı. Güncel piyasa değeri bir nokta sekiz milyon euro olan orta saha oyuncusu Emre Akbaba'nın, kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi dört yılında sona erecek. otuz yaşındaki tecrübeli futbolcu kariyerinde, Antalyaspor, Kahramanmaraş ve Montfermeil gibi takımlarda da görev yapmıştı. Bu sezon, Süper Lig'de ve Avrupa'da, önüne büyük hedefler koyan Fenerbahçe, milli arada çalışmalarını sürdürüyor. Sarı lacivertliler, Avrupa Konferans Ligi gruplarında, Ludogorets, Nordsjælland ve Spartak Trnava ile eşleşti. Kanarya, yirmi bir Eylül'de çıkacağı ilk maçta, sahasında Nordsjælland'ı ağırlayacak. Süper Lig'e de, istediği gibi başlangıç yapan Sarı lacivertli takım, üç maçtan da galip ayrıldı. Ligde bir maç eksikliği bulunan Fenerbahçe, dokuz puanla liderlik koltuğunda oturuyor. dokuz yıllık şampiyonluk hasreti bulunan ve bu sezon bunu bitirmek isteyen yönetim, dikkat çeken transferler yaptı.
Bu takviyelerle Avrupa'da ses getirirken, UEFA Avrupa Konferans Ligi'nin en değerli üçüncü kadrosuna sahip oldu. Fenerbahçe, Aston Villa ve Fiorentina'nın ardından, iki yüz dokuz milyon euroluk kadro değeri ile üçüncü sırada bulunuyor. Ancak yönetimin, yapacağı takviyelerle kadro değerini daha da yükseltecek gibi gözüküyor. Ülkemizde transfer dönemi on beş Eylül'de sona ererken, bu tarihe kadar fırsat transferi kovalıyor. Bu doğrultuda, bonservisi elinde olan birçok dünya yıldızı, yönetimin takibinde. Hücum hattını kuvvetlendirmek isteyen yönetimin hedefi, Mehdi Taremi. Golcü oyuncunun bonservisi, Portekiz'in güçlü ekibi Porto'da bulunuyor. Sarı lacivertliler uzun zamandır ilgilendiği yıldız ismin, transferini bitirmek için harekete geçti. Kanarya, İranlı Mehdi Taremi ile ilk kez ilgilenmiyor. Fenerbahçe, oyuncuyu Porto döneminin başından beri kadrosuna katma peşinde. Bugüne kadar, Portekiz ekibi ile yapılan görüşmelerde bir türlü orta yol bulunamamıştı. Ancak otuz bir yaşındaki tecrübeli futbolcunun sözleşmesinin, iki bin yirmi dört Haziran'da bitecek olmasından dolayı, çözülebilir noktaya geldi. Porto ile adını duyuran İranlı futbolcu, Portekiz ekibinde yüz elli iki maçta forma giyerken, seksen gol ve kırk dokuz asiste imza attı. Tecrübeli golcünün piyasa değeri on sekiz milyon euro. Taremi forvet, on numara ve sol kanatta forma giyebiliyor. Tecrübeli oyuncu kariyerinde ise toplam üç yüz kırk sekiz maça çıkarken, yüz yetmiş dokuz gol atıp, seksen beşte asist yapma başarısı gösterdi. Bu sezon kadrosuna yıldız isimleri katarak, uzun süredir hasret kaldığı şampiyonluğa ulaşmak ve Avrupa'da başarı hedefleyen Kanarya'da, takviye yapılacak bir bölge kaldı. Yönetim, altı numarayla transfer sezonunu kapatmayı planlarken, bu isim de, büyük ihtimalle yabancı olacak. Ancak şu anda kadrosunda on yedi yabancısı bulunan Fenerbahçe, sayıyı on dörde indirmek zorunda. Teknik patron İsmail Kartal, yeni transferlerden Mısırlı Fayed'in kiralanmasını istedi. Sakatlığı bulunan Lincoln ile Avrupa listesine alınmayan Luan Peres'in sözleşmeleri dondurulacak. Fakat olası bir altı numara transferinde ise, mutlaka bir oyuncunun daha sözleşmesi askıya alınacak.